Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün Ubisoft'un ekstrem sporları oynayabileceğimiz Steep isimli oyunuyla karşınızdayım. Bu oyun genelde bildiğiniz üzere kış sporları üzerine kurulmuş bir oyun. Şimdi neler var derseniz göstereyim. Şimdi dört çeşit spor dalı var. Paraşüt, kıyafetle yaptığımız bir tarz şey, snowboard ve kayak kısmı var. Şimdi öncelikle göster- göstermek istediğim ilk şey manzara. Manzara müthiş. Bakın. Çok güzel bir manzara var. Sıkıldıkça açıp <laughs> manzarayı izlemek bile tek başına yeterli oluyor. Şimdi bir haritayı göstereyim. Harita bayağı güzel, büyük denebilir yani. Ve bir tane daha yok. Başka bir dağ daha var. Yani burayı bitirdiğimiz zaman belli başlı görevler var. Challenge'lar diyelim. Bunları yaptıkça puan kazanıyoruz. E, puan kazandıkça da bunları üst baş kıyafet, gadget tarz şeylere harcıyoruz. Ne yapalım? Şimdi snowboard'la bir serbest takılalım dedim. Görev yapmayacağım. Serbest takılalım. Snowboard'la başlayalım. Göstereyim. Tabii ağaçlı bölümde başlamışız. Böyle hareketler yapabiliyorsunuz. Hop. Şöyle düz bir alana çıksam daha iyi göstereceğim.
Devam devam. Hop. Başaramadım. Burası da çok düzlükmüş ya. Yuhuu. <laughs> Böyle bağırış çağırış da oluyor. Tabii bir de şöyle bir kamera var. Milletin baş dönmesine yönelik. Çok zorlandım ama çok eğlenceli <laughs> olduğunu düşündüğüm bir kamera. Hop. Tamam, daha fazla başınızı döndürmeyeyim. Tamam, duralım. Başka bir bölge seçelim. Neresi olsun? Mesela. Böyle herhangi bir noktaya da gidebiliyorum ama helikopter bileti var gördünüz, ondan harcıyor. O da sayılı. O yüzden noktalara gitmeyi tercih ediyorum. Tabii geçtik. Bir kez daha şu manzaraya. Harika ya. Şimdi de kayakla gidelim. Nereden gitsek? Tabii online bir oyun olduğu için arada
I'm on the hunt for someone who can keep up with me out here if you can too.
böyle kişiler de geliyor. Bunu oyunu arkadaşlarınızla da oynayabilirsiniz. Böyle daha zevkli olacağı kesin. Ha, şuradan. Şuradan aşağı gidelim bakalım nereye gideceğiz. Ha. Gücümüz yetmiyor. Vaa, kesin öldüm. Aa, <laughs> hayır, yanlış. Çok yanlış bir yere gelmişim. Çok yanlış bir yere gelmişim. Yani güzel kaydık da çok gereksiz bir alan oldu. Hop. Geri dön. O tarafı sevmedim. Bu taraftan gidelim. Güzel parkurlar var aslında. Ben gelebileceğim en kötü yere geldim sanırım. Şöyle daha düzgün parkur olan bir yer.
Haritanın sonuna geldik. Burası da haritanın sonu. Şu sol taraflarda galiba vardı diye hatırlıyorum ama emin de değilim. Buralar hep helikopter. Çok yüksek olduğu için galiba helikopter kullandırtıyor. Şurada bir nokta var ama burası evet, wingsuit'le yapacağımız görev. Challenge demek. Daha doğru. Burada bir kayak şey var. Buraya bir gideyim. Görev yapmak zorunda değilim ama kayak. Ya da hadi göstereyim ya, fark etmez. Parkur olsun. Görevi de görmüş olalım hep beraber. Oo, bu bölüm bayağı zor bir bölümmüş. Ho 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 ho. Sakin. Sakin. <laughs> Ah, yani düşeceğim belliydi. <laughs> Güzel. Hop. Nerede? Yol nerede? Bu arada gece gündüz döngüsü tarzı bir olay var. Bence çok etkili. Bu solda gördüğünüz şey bildiğiniz cam. O dol bittiği zaman yere çakılıyoruz. Taşların üzerinden giderken de düşüyor. Yere çarptığınızda düşüyor. Hop. Yani G kuvveti yedikçe fazladan o düşüyor. Bronz madalya aldım. Hala da gidiyorum daracık yerde. Devam edelim. <laughs> Nereye kadar gidebileceğiz?
Come on, Grasshopper. Let's see what you can do.
Bildiğin daracık yerde gidiyoruz. Hadi bakalım. Hop hop hop. Neyse bir düzlüğe çıktık en sonunda. Şurada bir hareket. Hoppa. Harika.
Ne ağaç. Tamam. Heh, gölü, göle doğru gidiyoruz. Uhu.
Yeah, this is our place, our time, and our world for the taking.
Evet evet. Harika hareketler yapamıyorum ki. Hayır. Uf. Of of. Çok kötü çaktı kafayı. Fena acımıştır. Ters değil, düzden. Her tarafta kaya var. Hop. Şöyle. Şeyde bitiririm. Bir varabilirsem tabii. O gölde bitireyim diyorum. Ağaç çıktı. Hoppa. Ve yine harika bir manzara. Evet. Şimdi dağ görüntüsünden şuraya normal gidebiliyor muyum? Hayır. Buraya. Burası da değil. Buraya. Hiçbir yere normal gidemiyor muyum ya? İlla helikopter mi kullandım? Ha, burası güzel.
Travis and Zach have spent the last couple of days scouting for this shoot, and boy, have they found the perfect spot. A glacier.
Şimdi yürüme moduna girelim. Buralar bayağı yüksekmiş. Oo, buradan güzel kayılırmış ya. Tüh. Başta buraya gelseymiş keşke. Evet, gördüğünüz gibi diğer kişiler de gelmiş buraya. Şimdi bakalım yamaç paraşütünü bir deneyelim. Havalandırabileceğiz mi? Rüzgar vardır diye tahmin ediyorum. Aynen. Şu gördüğünüz paraşütün altında gördüğünüz yeşil ok alttan rüzgarın girip bizi yükselttiğini gösteriyor. Ne kadar çok olursa beş bar var. Yani ne kadar çok bar varsa o kadar kuvvetli yukarı yükseldiğimizin göstergesi. Genelde bu dağın yamaçlarında oluyor bu rüzgar. O şekilde yükselebiliyoruz.
Tabi bu yamaç paraşütünün güzelliği etrafı, manzarayı izleyebilmek. Müthiş. Tabi hareket de yapabiliyoruz da. Yani şöyle dönme. Hatta ne kadar doğrudur bilmiyorum. Yapılabilir mi? Ama ben bunu yapıyorum. <laughs> Harika bir şey ya. Kimse yok mu hiç etrafta? Üzerine uçalım. Aşağısı hep taş. Şu bölgeyi açalım bari. Şimdi böyle parlayan yerler görüyorsunuz. Oralar nokta. Oraları aktif edersek oralardan da atlayış yapabiliyoruz. Şimdi ben yaklaşacağım. Bakın gördüğünüz gibi burada birisi var. Hatta inmiş.
All right, now this is cool. Somewhere fresh to start from.
Ben de yanına ineyim. İnebilir miyim? İnemedim. <laughs> Ve galiba bayağı bir aşağı kadar. Ha iyi. Çok fazla yuvarlanmadık. Şimdi bir tek göstermediğim ki bence çok daha adrenalin dolu olan wingsuit var. Ama bunu düzgün bir yerden yapmak lazım. Buradan olur mu merak ediyorum. Deneyeceğim. Muhtemelen çakılma ihtimali var ama hadi bakalım. Hoppa! Aynen. Neyse gülmeyin arkadaşlar. <laughs> Düşündüğünüz kadar kolay bir şey de değil aslında. İzlerken kolay geliyor ama oynarken yok. Şöyle biraz da aksiyon kamerasından gösterelim. Harika ya.
Hiç kimse yok mu ya? Sağımda solumda kayan vatandaş. Şöyle yakınlarına gelsem, üzerlerinden uçsam. Neyse, paraşüt açalım. Değişik bir yere de indik. Kurtarın beni demek geliyor içimden. Şimdi başladığımız yer burasıydı. Çizgi, şu mavi trak çizgi de bizim izlediğimiz yol, güzergah. Bakın az önce bahsettiğim drop point. Bu açılmamış. Açılsaydı oradan atlayış yapabilirdik. Sol taraf gidelim. Biraz daha sola. Aynen, burası güzel.
Well, would you look at that? Didn't even have to try for that one.
Evet, bu da şeyin görev kısmı. Bakalım nasıl başaramayacağız. Hadi bakalım.
Looks like we can access the hot air balloon above the Swiss region now that you've earned your stripes.
Level on bir yazısından bir şey göremedim ki.
I'll head for our guys high flyers. Let's go check it out.
Oh. Ee, bayağı kazık. Oh. Ya bravo vallahi. <laughs> Orada <laughs> ilk seferde geçebilen var mıdır? Hayır.
Nobody's perfect.
Son kez deniyorum. Geçemezsem ki geçemedim. Izdırap yapmayayım arkadaşlar. Ne oluyor lan? Size de ızdırap yapmayacağım. Şuradan atlayacağım. Serbest takılalım. Ne gereği var aksiyona? Ben kendim takılırım. Aksiyonu kendim yaratırım. Ne gereği var? De şu aralardan uçuyorum işte. Müthiş. Suya da inerim. Şimdi bir ekstra özellikten daha bahsetmek istiyorum. O da çok güzel. Replay olayı.
Beğendiğiniz bir olay yaptınız. Bir takla atarken çok hoşunuza gitti. Paylaşmak istiyorsunuz. Kayıt yapıyorsanız tabii. Buradan oturup böyle izleyebiliyorsunuz. Bir de şu olay da güzel. Slow motion ilerliyor. İşte yaklaştırıp uzaklaştırabilirsiniz. Kamera açıların şeylerini değiştirebiliyorsunuz. İstediğiniz kamera açısını. Ve şöyle güzellik var. Sadece size odaklanmamış. İsterseniz yakınızda mesela şu arkadaş. Benim yakınımda bu varmış. Bunun da tekrarını izleyebiliyorum. Yani bu kişinin de o süre zarfındaki tekrarını birlikte koyuyorsanız de izleyebiliyorum. Mesela bu arkadaşı tam atlarken denk getirmişiz. Şöyle güzel bir manzara. Yani bu şekilde izleyebiliyoruz. Bence çok güzel bir özellik olmuş. Özellikle birden arkadaşlarınızla oynuyorsanız bu özelliği çok kullanacaksınızdır eminim. Çünkü çok aksiyon olacak. Tekrar dağ görüntüsünden şu yukarı çıkıp şu güzel manzarada veda etmek istiyor. Aa, <laughs> demiyorum. Çünkü wingsuit açık kalmış.
Absolutely craptastic.
Hop. Evet. Karakterimiz de şöyle gün batımına baksın. Arkadan da vatandaşlar atlayıp duruyor. O ne ya? Ne yaptın amca? Her neyse. Bu burası çok kalabalık oldu ya. Bir veda edeceğim. Bir sürü insan geldi.
Bad tumble. I need to watch.
Evet arkadaşlar. Oyunun da sonuna geldik.
Fallen that hard since I first started.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Çok fazla aksiyon gösteremedim. Aslında çok aksiyon bol bir oyun. Oynadık, oynamak izlemekten çok daha zevkli, bunu söyleyeyim. O yüzden çok teferruatına da girmedim. Oynamak isteyen arkadaşlarımız
Oh, I haven't fallen that hard in a while.
için videomu beğenmeyi ve paylaşmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Hey, it happens to the best of us.
Hoşça kalın.